Balkanlarda bir dostluk ve işbirliği yolculuğu. Üsküp Havalimanı'na indiğimde, yüzünde sıcacık bir tebessümle beni karşılayan kıymetli dostum İsmail Ömer oradaydı. Dikkatimi çeken diğer bir konu da, İsmail kardeşimin aracının plakasındaki Türk bayrağı olmuştu ve çok gururlanmıştım. Daha ilk selamlaşmamızda anladım ki bu yolculuk, sadece iş görüşmeleriyle sınırlı kalmayacak, içinde dostluk, samimiyet ve unutulmaz anılar barındıracaktı. Gostivar'a doğru yola koyulduk. Yol boyunca Balkanların yemyeşil doğası, dağların eteklerine serpilmiş köyler ve yüzyılların izini taşıyan taş evler bize eşlik etti. Önce otelimize yerleştik, ardından akşam için Vardar Nehri'nin kenarında yerimizi aldık. Suyun huzur veren şırıltısı, leziz yemeklerin tadı ve içten sohbetler. O akşam hem ruhumuza hem de hayallerimize iyi geldi. Bu anlaşma sadece bir medya projesinden ibaret değil, aynı zamanda iki kültürü birbirine yakınlaştıracak, dostlukları güçlendirecek ve dillerimizi ekrandan milyonlara ulaştıracak bir köprü niteliğinde. Bu yolculuk boyunca yanımızda olan, emeğini ve desteğini esirgemeyen tüm dostlara gönülden teşekkür ediyorum. Bir kez daha gördüm ki, başarı sadece hedefe ulaşmak değildir. Asıl başarı, o hedefe giderken yolun her anını dostlukla, samimiyetle ve ortak hayallerle örmektir. Ertesi gün, Tetova'da şirket kuruluş işlemlerimizi başlatarak Balkanlarda yeni bir sayfanın ilk satırını yazdık. Bizim için yalnızca resmi bir adım değil, geleceğe uzanan güçlü bir köprünün temeli oldu. Ardından Gostivar'da, Uluslararası Vizyon Üniversitesi Yönetim Kurulu Başkanı ve Şar Vardar Vakfı Başkanı Sayın Mefail Recep Bey'i makamında ziyaret ettik. Misafirperverliği, vizyoner fikirleri ve gösterdiği destek, bize bu topraklarda ne kadar sağlam dostluklar kurabileceğimizi bir kez daha hissettirdi. Ziyaretlerimiz burada bitmedi. T V iki televizyonu stüdyolarında gerçekleştirdiğimiz görüşmelerin ardından, bölgenin önemli medya kuruluşlarından Globo T V kanalı stüdyolarını ziyaret ettik.
Burada varılan mutabakat ile Türkçe yayın yapma konusunda el sıkıştık.